Merhaba arkadaşlar. Hadi, hep birlikte vücudumuzu tanıyalım. Kafamız, vücudumuzun en üst kısmında bulunur. Boynumuz, kafamız ve gövdemizi birbirine bağlar. Göğsümüz, omzumuzun altında bulunur. Elimizle dokunabilir, hissedebilir, resim yapabiliriz. Göbeğimiz acıkınca guruldar. Belimiz, göbeğimizin alt kısmında bulunur. Bacaklarımız sayesinde yürüyebilir, koşabiliriz. Ayaklarımız, bizim adım atmamızı sağlar. Gözlerimizle her şeyi görürüz. Burnumuz koku almamızı sağlar. Kaşlarımız, tepkilerimizi doğru şekilde göstermemizi sağlar. Kulaklarımızla her şeyi duyarız. Ağzımızla yemek yer ve konuşuruz. Dişlerimizle ısırır, yemekleri çiğneriz. Şimdi daha yakından inceleyelim. Haydi, videoyu beğen ve kanala abone ol. Teşekkürler.